Evet gençler. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden yedi Aralık Pazar. Bugün yaklaşık olarak sekiz saatlik çalışma yaptım. Lakin daha günün sonlarında değiliz. Henüz saat yedi. Ve çalışmalarım henüz daha bitmedi. Ufak bir kısım daha var. Ama videoyu atma zamanım geldi. Söz verdim, atmadım biliyorum. Dün ve bugün deneme vardı. <laughs> Felaket keyifliyim ya. Felaket. Neyse, bu hafta dinlenme günü vermedik. Çünkü haftaya TÜYAP var. Yaklaşık olarak iki günde on beş buçuk on altı olacak işte. Saat çalışmış olacağım. Neyse Erkin abi teşekkür ederim. Böyle gireyim dedim video. <laughs> Evet. Ee, neyse bir şey demiyorum. Ee, dinlenme günü vermedik bu hafta. Önümüzdeki hafta TÜYAP olacağı için e, bir buçuk gün dinlenme günü vereceğim. O yüzden bu hafta hani iki günde de bir tık daha görece az saatler çalışmış oldum. Hani dün yedi saat, bugün sekiz olur. Öyle yani. Fena olmayan saatler. Bu arada az önce yanlış söylemişim. Evet, şu an fark ettim. Neyse. Ee, iki gün T Y T denemesine girdim. Bugün, pardon, dün T Y T, bugün A Y T vardı. Onun dışında şu bir iki günde yaptıklarımı göstereceğim. Ondan önceki gün kaç saat çalıştım? Hemen ajandadan kontrol ediyorum. Bir gün on bir çalıştım da o hangi gün? Cuma olması lazım on bir çalıştığım günün. Aynen on bir çalıştığım gün Cuma günüydü. Dün cumartesi günü yedi saat çalıştım. Dün şöyle ya, her tarafım ağrıyordu. Sabah T Y T denemesinden çıktım, tamam mı? Çıktım denemeden. Neyse, omzum ağrıyor. Ve ders çalışıyorum ama boynumda buzla yani. Buzla çalışıyorum. Ondan sonra gün içinde annemler evde değildi. Ben bu yüzden hani annemler gelir diye yemek söylemedim kendime çok erken. Akşam olunca da karnım inanılmaz ağrımaya başladı. Yemek gelene kadar kıvrandım. Bayağı karnım ağrıyordu. Sonra koçluk görüşmesi, haftanın yeni programı ve güzel bir haftaya başlangıç bence yaptık. Pazar günlerini böyle sağlam çalışarak geçirince, ha-, geçirip haftaya girince benim için çok daha iyi oluyor. Cuma'ya kadar. Yani kısacası, e, TÜYAP için karşıya gideceğim. Öncesinde bir gün öncesinde babamlara gideceğim. Öyle. Neyse şimdi şu denemeleri göstereceğim. Şu kitapları ama kaldırayım önce. Tamam. Şimdi ilk önce T Y T'sinden başlayalım. Burada Allah burkulmuş denememiz. Şimdi zaten hani mikro orijinal olduğu için görece kolay olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Matematiği falan çok çok kolaydı. Ama bence Türkçesi normal bir Türkçeydi. Burada koçumla birazcık paragraf taktiklerini konuştuk dün. Bana neler yapabileceğimi söyledi. Bakacağım, göreceğim, uygulayacağım. Eğer verimli olursa benim için birkaçını burada sizlerle paylaşırım.
Onun dışında sosyalim kötü geldi birazcık. Yani on dört net aslında kötü değil ama bence birazcık tarih zordu. Coğrafyada ekstra yanlışlarım çıktı. Burası çarşamba havasıymış. Yani biliyorsam bile hatırlamadım denemede. Ama bilmiyordum. Onun dışında felsefe ve dini çok paragraftı yani düz. O yüzden bir şey yoktu. otuz dokuza bir bir Türkçe ile bir boş hallettik. Ya şuradaki PUKOP sorusundaki mantıkları bazen yani kuramıyorum. Hani bilmediğim için PUKOP. Ama bu soruyu yaptım. Bu soru görece bir tık daha kolaydı. Böyle daha şey durmasına rağmen bu arada bak. Mesela görsen bu soruya mı daha kolay dersin, bu soruya mı? İkisi de aslında kolay ama tabii bence diğeri daha kolay. En azından ben diğerini yapabildim. Öyle söyleyeyim. Ee, güzel bir deneme geçti. Yani daha yüksek yapılabilir miydi? Evet, daha yüksek yapılabilirdi. Şimdi sosyal ayağı birazcık batırmış oldu. Bir de burada ben burada kolesterolün abi hücreye dayanıklılık sağladığını zaten biliyordum ama yani şu alt taraf beni birazcık düşündürdü. Yani salaklık ettim. Bu konuyu koçumla konuştuk. Bu hataları nasıl kapatabiliriz diye. Yani ufak birkaç çözüm yolu bulduk aslında. İlerleyen zamanlarda uyguluyor olacağız. Yani daha çok hani netleri olabildiğince. Şu an zaten genel olarak yüz üstünde geliyor. Ee, buralarda tutmamız önemli olan. Yani şöyle zaten hani ben ne yalan söyleyeyim bu sene yola <laughs> çıkarken bu kadar artacağını tahmin etmemiştim. Ama zamanında sağlam bir T Y T çalışmasıyla e, yani çoğu mezunun A Y T A Y T diye ağladığı zamanlarda ben güzelce T Y T'mi halledip sonrasında A Y T'ye geçtim ve şu anda harika bir yerdeyim. Ya gerçi Temmuz'da başladım yani normal. Öyle güzeldi bu denememde. Sağlam geçti. Şimdi A Y T'yi alalım. Bunların optikleri. Normalde optikleri çöpe atıyorum. Atıyorum. Bu sefer atmadım. Şöyle. Şu T Y T'yi kaldırdım. Hoppala, tamam. Evet, A Y T'si. Şimdi A Y T'si yani çok kolaydı. Hani zaten ben şöyle söyleyeyim. Matematikte neredeyse zor soru yoktu. Sadece bilmediğim. Bu ne ya? Geç. Sadece benim bilmediğim PUKOP'tan kaçtı. Hani yani ayraç mantığıyla çözüyormuş soru. Getireyim hatta size. Ayraç mantığıyla çözülüyormuş. Ya şöyle ayraç yöntemini biliyordum ama şimdi burada aklıma gelmez. Çünkü ben ayraç yöntemini hani geçen sene sınavın sonuna doğru alelacele çalıştım. Sadece ayraç yöntemi değil, genel PUKOP'u alelacele çalıştım. Burada bak binom sorusu. Geçen sene ben binomu ChatGPT ile çalışmıştım. Bunu geçen sene de söylemiştim. İşe yaradı yani. Hani genelde geçen sene de hatta sınavda çıkan binom sorusunu da yaptım ki görece sanırım zor bir soruydu. Çünkü birkaç kişinin yapamadığını duymuştum. Ee, o soruyu yaptım. Hani burada bu soruyu yaptım ki geçen sene de denemelerde birçok soruyu yapıyordum. ÖSYM'nin sorularını yapmıştım. Burada da sorunsuz hallettim. Bu, <laughs> burada yani zaten şurada üç sekiz yediyi görünce direkt altmış olduğunu biliyordum ama ufak bir kontrol ettim. <laughs> on saniyelik bir soruydu yani. Bak yukarıları falan hiç okulu bile okunmuş bir şekilde bile değil.
Güzeldi. Yani sağlam geçti benim için ya. Artık iyiyiz yani. İyiyiz. Hak, emeklerimizin karşılığını tam olarak alıyoruz. Burada ben bu soruyu yapamadım. Şuradan şunu çizmek aklıma gelmedi yani. Bir tık sıkıntı. Bu konuyu işlemedim zaten. Ee, Ben burada bire doğru demiştim ama iki ve üçü tam olarak yorumlayamadım yani doğal olarak aslında konuyu çok fazla hatırlamadığım için burada kendime güvenip yaptım ama yanlış yapmışım. Aslında çok da basit bir soruymuş. Tabii çalışınca bunlar hallolacaktır. Konu eksiğimiz olduğu için şu anda bunların kaçması gayet normal. Ee, Burada da dengeyi daha bugün başladım. Yani inert gaz kavramını unutmuştum aslında. İkinci öncülü de bir nevi ben yapmıştım ama burada K Ç Ç'yi ben yapabildim. Asit baz sorusunu yapamadım. Ama bu arada yani konuyu işlememiş olsam bile o soruların çözümlerini gidip izliyorum. Çünkü sonuç olarak ben bu konuları bilmiyor değilim. Sadece yapamıyorum sorularını şu an olarak. Net olarak halletmediğim için. Çünkü bilmiyor değilim yani. Ee, biyolojim. Benim geçen seneden de hani izleyenler bilir. Ben biyolojide geçen sene branş denemesini neredeyse hiç çözmeden on on beş tane falan branş denemesi çözerek girdim A Y T biyolojide sınava. Gerçi bunu bilmiyorsunuz sanırım çünkü son bir ay <laughs> video atmadım. Ee, bu sene ha, ilk defa, ya bu sene değil geçen sene değil, ilk defa biyolojide bu kadar yüksek bir net geldi. Hani evet kolaydı ama benim artık biyolojim güzel oturdu. Yani yorumlarımı sakince ve güzelce yapıp soruları çözebiliyorum. Benim için daha iyi oldu. Ee, bunu da göstereceğim. Hani çok fazla şey yapmaya gerek yok. Bu senenin ikinci kırk neti oldu bu. Niceleri de gelsin. Asıl T Y T'de umarım fullleyebilirim. Ki ya böyle ya saat sorusunu bile sorsalar, ki ben saat sorusunu çözdüm sonradan. Bu hafta, hatta geçen hafta çözdüm denemeden önce. Ee, neyse. Onun gibi sorular da gelse ben bu sene umarım halledebilirim. Şöyle şimdi dur, burada değiliz ya. Bak buraları, buralar permütasyon, kombinasyon vesaire, bu şey problemleri. Yani sayı dışı olan problemler, nasıl desem yetenek problemleri tarzı bir şey, rutin olmayan. Ee, koçum dedi ki buraları PUKOP işledikten sonra, çünkü PUKOP'la alakalı sorular da var. PUKOP işledikten sonra yapalım dedi. O yüzden ben de bıraktım. Ee, buradaki iki teste geçtim. Buradaki maraton testlerine geçtim. Maraton testlerini halledeceğiz. Sonrasında haftaya TÜYAP'ta Barış'ın sayma fasikülü umarım çıkmış olur. Barış'ın sayma fasikülünü alacağım. Ve artık saymaya yavaş yavaş başlıyor olacağım. Saymayı şöyle bir bir ayda işte integralle beraber, türevle beraber halledersem benim için gayet iyi olacaktır. Hani sağlam halletmek istiyorum. Ee, Eyüp Bey'in hem o on iki saatlik bir videosu var kanalında eski. Onu izlemeyi, bir de üç D V D D'nin kampını izlemeyi düşünüyorum.
Bir de bugün bir tane sayılar denemesi attım. Burası. Ve güzelce bunu hallettim. Sonrasında geometride üçgende alandayım burada. Ee, bu ikinci kaynağım bu arada. Ben hani ilk defa izliyorsanız bundan önce üç D'yi çözdüm ben. Görece bir tık daha kolay bir kaynak daha çözmek istediğim için buraya geçtim ve bugün burada iki test çözdüm. Hani çok fazla rutinimde bir şey yok zaten. Görece bir tık daha az. yirmi üç soru temizledim. Ee, sonrasında şunu göstereceğim. Kitabın sonuna kadar geldik yani neredeyse. Ee, buradan üç test temizledim. Güzelce. Ee, buraları da zaten çok bir şey kalmadı. Sanırım dört test. Ee, dört testi bitirdikten sonra integral ve sonda P K O P mu var? Evet, sonda ufak bir sayma ve olasılık kısmı var. Zaten buraları da çözüyor olurum. Ee, kitapta tümevarım kısımlarını çözmedim. Ee, onları da çözdükten sonra kitap tamamen bitmiş oluyor. Acilin de yaklaşık olarak bu kadarlık bir kısmı kaldı. Acilin daha az çünkü acilde deneysel koşul böyle bir garip bir kısmı çözmedim sadece. Burada kitap gelmiyor şu anda elime. Naz yaptı. Dur. T Y T, A, T Y T diyorum ya. Ne T Y T'si? A Y T fizikte de burada şu anda bu hafta ufak bir Newton tekrarı da yapacağım. Zaten video geldiğinde gösteririm. Düzgün elektrik alanın konusunu çalıştım. Güzelce düzgün elektrik alanını da hallettim ve sıra manyetizmaya geldi. Manyetizmayı haftanın sonuna doğru geçeceğim. Çünkü daha E S Ş'den çözeceğim testler var. E S Ş'deki testleri hallettikten sonra manyetizmaya geçeceğim ve sonrasında manyetizmayı da hakkıyla bitirdikten sonra artık elektrik defteri kapanmış oluyor ve A Y T fiziğin son konu, son artık o son düzlüğüne girmiş olacağım. Benim için güzeldi, keyifliydi. A Y T şu anda A Y T fizik güzel gitti. Ben bu sene çok iyi öğrendim. Gerçekten her şeyi hakkını vererek öğrendim yani. Ki zaten bol bol vaktim var. Bol bol çalışıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ee, bu yüzden güzelce halloluyor her şey. Bilgi Sarmal benim bu arada şöyle ya üç dört beş ile karşılaştırmayacağım ama gerçekten çok güzel bir soru bankası. Ben bayağı beğendim. Ee, güzel yani, geliştirdi. Ve burada da bu sarmal testleri bırakıyorum her konudan. Manyetizmaya geçiyoruz. Manyetik alan, manyetik kuvvet, E M K vesaire vesaire. Kitap bitiyor. Bir şey kalmadı ha. Vallahi çok güzel ilerledik, artık sona da geliyoruz. Ee, şöyle ben hızı bitirdiğimi söylemiştim. Burada dengeye geçtim. Hızdaki testleri de bitirdim. Onu da göstereceğim. Bugün dengede neler yaptım.
Odamın denge sorularını falan bayağı beğendim. Yani konu anlatımı da zaten hani çok güzel. Ferrum'un yaptığı konu anlatımını beğeniyorum. Ee, soruları da aradaki bu testlerdeki sorular da bayağı bir güzel. Yani zaten burası bir orbital soru bankasına bedel. Gerçekten. O şey A Y T, orbital A Y T kimya iki gibi birazcık bu kitap. Hoşuma gidiyor. Bak burada güzel bir soru vardı. Yıldızlamışım. Buraya kadar geldim. Burayı da yarın devam ettireceğim. Bu kitapta e, yine yüz yirmi sayfalık bir fasikül. Bunu da hallettikten sonra ki genelde e, yok genelde değil yani bu hafta denge biter. E, sonraki hafta ve sonraki haftada K Ç Ç ile asit bazı bitiriyor olacağım. Yani bu önümüzdeki iki üç hafta içinde onlar bitiyor olacak. Sonrasında dengeden de çıkmış olacağım. Kimya ve elektriğin birçoğunu zaten bu arada hatırladığımı hani videonun başında gösterdiğim A Y T denemesinden de anlayabilirsiniz. Şimdi tepkime hızını etkileyen faktörler, ben zaten buraları göstermiştim. Evet. Bir türlü gelemedik. Şöyle. Burada test biri çözdüm, test ikiyi çözdüm, test üçü çözdüm ve sonra Baba Yiğit orijinal sorular. Buradaki soruları bayağı beğeniyorum. Bak gerçekten inanılmaz iyi buradaki sorular yani. Çok çok iyi. Hatta bak size de gösteriyorum. Sayfada yüz elli orijinal sorular. Gidin ya, ben zaten bu arada kesinlikle öneriyorum yani. Oradaki soruları bir çözmek lazım yani hani şey niyetine böyle bir tekrar tekrar değil, buradaki sorular zor. Buradaki sorular tekrar birazcık zor olur da böyle sağlam pekiştirmek, zor soru görmek adına çözülebilir. Ve son olarak bugün dengeden üç test çözdüm. Bugün denge beni görece uğraştırdı gerçekten. Bir dört saat, üç saat, dört saat denge çalışmış oldum. Yani üç test, üç test çözdükten sonra buralar kaldı geriye. Buraları da bu hafta içerisinde hallettikten sonra asit baz ve çözünürlük dengesi kaldı. Ee, gayet iyi gidiyor çalışmalarım. Gayet memnunum. Bu hafta e, kendime yüklendim. Programı sağlam yazdık. Yani çalışabildiğim kadar çalışacağım. Elimden geleni zaten her zaman en fazlasını yapmaya çalışıyorum. Şunu da önümüze alalım. Elimden geleni zaten her zaman en fazlasını yapmaya çalışıyorum. Bu hafta da aynı şekilde devam edeceğim. Bu haftanın sonunda ufak bir dinlenme olacak. Uzun zamandır full day off vermemiştim. Ee, öyle güzel bir günüm olacak. Ben de TÜYAP'ta zaten o gün vlog da çekeceğim net olarak. O, o net yani zaten hani bir nevi onun yok. Onun için gitmiyorum da o gün net olarak çekeceğim. Öyle. Bu sefer şey değil. Gün, günü kendi günümü çekiyorum desem evet çekmezdim belki de. Şey yani yılda bir olduğu için orayı çekeceğim. Aldığım kitapları vesaire. Ee, Eyüp Hoca falan daha tarihi açıklamadı ama Doktor Biyoloji orada olacak. Hocamın gidip elini ayağını öperiz. Neyse. Benden bu kadar. Yarın kütüphaneye gitmeyeceğim. <laughs> Bir anda. Bir bilgi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Hepiniz çok çalışın. Hadi görüşürüz. Bay bay.